Bu fikir aslında şeye de geçmiş. Şeylere, Batı Semitik dünyaya da geçiyor ve hükümdar Nabukadnezar o zaman mesela meşhur <clears throat> Nabukadnezar'ın ve şeydeki Ezekiel'deki Asur ülkesini anlatan meşhur ağaç var. O ağaç da aynı şekilde hükümdarla ve memleketle birleşen bir ağaçtır. Buradan hareket eden, tabii ki de başını bu ağaçların dedim ya, aslında Mezopotamya'daki bu gelişmeler, Asur'daki olan bu gelişmeler aslında Mezopotamya'da başlıyor. İlk gelişme hayat ağacının yanı sıra farklı bir ağaç görüyoruz ki işte bu ağaçtan gelişmiştir Asur'daki ağaç. Huluppu diye bir ağaç var. O ağaç hayat ağacından biraz farklıdır. Hayat ağacı tamamen hayatı ve hayattaki enerjiyi, yeniden ebedi olanı, devamlı yaşamayı temsil eder.
Hmm.
Ama hulup ağacı öyle değildir. Hulup ağacının hikayesinde bir gün bütün, önce zaman nasıl yaratıldı o anlatılır. Ondan sonra günler nasıl yaratıldı ve ondan sonra ilk kainatın yaratılması anlatılır. İşte gökyüzü ne an alıp yukarıya doğru çektiği zaman, yeryüzünü Enlil kendisi atmosferini beraber aldığı zaman Enki'ye de yeraltı suları ve yer üstündeki bütün nehirler tatlı sular verilmiştir.
Bu
Kimin kedisi?
<laughs>
Ne güzel değil mi?
Çok güzel.
Bir seyircimiz göndermiş
Çok
Allah
ismini bilseydim.
şeker.
Allah, çok tatlı. Allah'ım.
Ahmet Yurdalgül göndermişler. Şu güzelliğe bak. Nasıl?
Ay çok şeker.
Çok güzel bir.
Bari ekrana da verseyecektin de.
Ay çok bebek o daha.
Şöyle yapalım da çünkü kabloyu çıkarttım.
Ay çok şeker.
Çok tatlı.
Şimdi ama ne küfür yiyoruz kesti diye ağacı.
<laughs>
<laughs> Tam heyecanlı heyecanlı anlatıyordu hoca.
Tam heyecanlı yerinde.
Evet efendim.
Hocam Hazreti Musa'nın asası devamlı yeşil değil mi?
Yeşil.
Yeşil.
Çünkü hayat ağacından alınmış bir asa.
Hmm. Peki hocam oradan Yahudilerle ilgili bir şey sormak istiyorum. Yahudiler niçin ağlama duvarında ağlarlar?
Temmuz için ağlarlar. Ve Ezekiel onlara o kadar kızar ki, der ki işte o Temmuz için ağlama duvarına gider kadınlarımız hepsi Temmuz için ağlarlar.
Hmm.
Çünkü Temmuz ölür.
Hı.
Ve yeniden dirilir.
O da İsa gibi öldürülüyor değil mi?
İsa o daha sonraki yüzyıllardaki şekli aslında tabiatın ölüşüdür.
İşkenceyle. Bir takım şey.
Hı.
Temmuz neyle ölür? Daha evvel bahsetmiştim. Suların yaz sıcaklığıyla çekilmesiyle ölür. Yani Temmuz sularla gelir ve sularla gider. Ve bu arada bitki ölür. Buğday, harman zamanı olur. Ve buğday değirmenlerde çekilir. Ve o Harran'dan İsrail'e kadar uğraşmış bir şekilde şeydir, düşüncedir. Çünkü buğdayı değirmende öğüdükleri vakit onlar Temmuz'u öldürdüklerini, kemiği eti öldüğünü ve onu övdüklerini düşünürler. Ve o şeyde, mevsimde hiç ekmek cinsinden şey yemezler. Ve Temmuz'un, tabii Temmuz demezler ama Tamaza öldü diye konuşurlar ve onun için ağlarlar, Tanrı öldü diye.
Hı.
Ve bu olay aynen şeyde İsrail'de, İsrail'in ağlama duvarı önünde de aynen tekrarlanır. Temmuz'un ölümü için ağlarlar.
Yani orada gelenek devam ediyor, eski gelenek.
Tabii o gelenek devam eder. Halkı mani olamazlar. Çünkü aslında Yahve de bir bitki tanrısıdır. Yahve Hosea şeyin Tevrat'ın Hosea adlı suresinin bulunduğu yerde Yahuda,
Yahve dediğiniz Yahuda mı?
Yehova.
evet. Yahve ne der biliyor musunuz?
Yahuda değil, Yehova.
Hı.
Ben yeşil bir selvi ağacıyım ifadesini kullanır.
Hı.
Ve zaten Yahve'nin şeysi, ünvanı bulutların üstünde gezen Tanrı.
Hı.
Riding on the clouds. On the clouds. Yani bulutların üstünde yağmur getiren bir tanrıdır. Fakat zamanla Kudüs'te olan El adı verilen ilah, El ilah, El, güneş tanrısı ile birleşir.
Hmm.
Ve aynı zamanda güneş tanrısı olur. Salem'dir adı.
Şalom.
Salem. Salem, Jerusalem kelimesinin
Hı.
Aa.
aslında şeysidir. Aslında köküdür.
Hı.
Çünkü Mezopotamya'dakiler oraya Yerusalem, oraya doğru, Salem'e doğru
Doğru.
Hı.
diye konuştukları zaman Yerusalem, Salem'e doğru gitmek.
Hı.
İşte o oradan Jerusalem olarak kalır hep. Ve Salem bir güneş tanrısıdır. Süleyman, Salman gibi adlarla da anılır. Aynı adın değişik şekilleridir.
Evet efendim. Evet efendim. Malum malum.
Peki hocam şeyin Hazreti İbrahim Ur şehrinde mi?
Evet, Ur şehrinde.
Urfa'da mı?
Ur şehrinde ve derler ki işte Nimrut zamanında yaşadı.
Hı hı.
Aslında tabii Nimrut değil. Nimrut fırtına tanrısı Ninurta'dır.
Hı.
O tanrının kralda tecelli etmesi şeklinde, yani kralın adı söylenmez.
Hı.
Tanrının adı söylenir.
Ha, oradan geliyor.
Oradan geliyor Nemrut. Ur şehrinde yaşar ve Nemrut'a karşı koyar biliyorsunuz.
Hı.
Putlardan ötürü ve o yüzden de yakılmaya kadar gider bizim şeyimizde, kendi kültür, İslam kültüründe o gider.
İnanışımızda.
Aslında Tanrı'nın adı hükümdara verilerek. Mesela hikayelerde daha sonra bu tanrılar zaten milat sıralarına doğru birçok hikayede anlatıldığı vakit insan gibi, daha çok kral gibi anlatılırlar.
Hı.
Ninus mesela. Ninus kelimesi, Ninus'la Semiramis'in hikayesi vardır. Milattan önce 2. yüzyılda mı ne yazılmış bir hikayedir. Ninus'la Semiramis aslında bir tanesi tanrıçanın rahibesi olan adı kraliçenin adıdır. Öteki de Ninus da tanrının adını taşımaktadır. İkisi bambaşka.
Hocam öyle sorular geliyor ki.
Ne gibi?
Şimdi Hazreti Süleyman'la Akasya
Hazreti Süleyman?
ile akasya ağacı.
İşte ben o akasya ağacını bilmiyorum ama Hazreti Süleyman'ın güneşle
Evet, evet. Bulup o da evet evet malum söylemeyin yahu şunlar.
karakteristik.
Allah Allah.
Tamam söylemiyorum.
Hocam lütfen.
Ben sormak istediğim soruyu bir sorsam.
Bir kısa bir açıklama yapayım da sevgili seyirciler, deminden beri mesaj atıyoruz. Biz burada din konusunu konuşmuyoruz.
Konuşmuyoruz, evet.
Mitoloji konuşuyoruz. Bunun inançla, itikatla, imanla hiçbir ilgisi yoktur. Mitoloji konuşuyoruz. Eğer merak ediyorsanız neydi o şeyin ismi? The Intellectual Adventure of Ancient Man.
Intellectual.
Birkaç yazarı vardır onun.
Evet var birkaç tane.
Tanıdınız o adamları siz.
Before Philosophy diye geçer.
Evet.
İlk şekteki, ilk neşrinde adı Before Henry Frankfurt.
Henry Frankfurt.
Henry Frankfurt'un yazılı.
Yani bunların hepsi yazılmış.
Yazılmış, çizilmiş şeyler bunlar.
Yazılmış, çizilmiş öyle. Yani bunların dinle falan hiçbir alakası yok bir. İkincisi, devamlı soru geliyor efendim. Hurufu mukata konusunu konuşmayacağız. Hacer-ül Esved'i konuşmayacağız.
Allah! Evet, katiyen onları dini ilgilendiren, ucu dine dokunanları ya burada konuşmak doğru değil zaten.
Evet efendim.
Çünkü bir inanç meselesi din. Nasıl mitolojiyle birleştirebiliriz?
Yani bunların hiçbir ilgisi yok dinle. Yani din konusu değil bu.
Hocam, Hacı Bektaş Veli'nin Ceylan olarak ifade edilmesi bazı yerlerde.
İşte tıpkı
Muzursa söylemeyin.
Leyla ve Mecnun'daki Ceylan gibi.
yani Ceylan gibi o durumda, evet.
O Mecnun'un Ceylan'ı gibi.
Ve biz, Bektaşi seremonileri de bir ağaç altında yapılır genellikle.
Hı. Ama o zaman anlatır mısınız?
Yok yani işte o Hacı Bektaş'ın yani bizimkilere geçmeyelim orada.
Ha şey orada.
Sadece edebiyat eserlerinden ve tarih eserlerinden, bir de masallardan bahsedeceğim sadece.
Evet. Hocam Nevruz çok soruluyor.
Türkçe'ye geçersek. Nevruz, güneşin ilkbaharda hangi burca giriyorsa o sırada. Yani şimdi hep Koç burcuna girdiği vakiti söyleriz. Koç burcuna girdiği anda ki andır. Ve o anda ilkbahar başlar. Yani yağmurlar gelmeye başlar ve yeryüzünde toprak onunla beslenir ve yeni bitkiler çıkar.
Hmm.
O zaman ne oluyor? Yukarıdaki yani fırtına ve yağmur tanrısının aşağıdaki toprak tanrıçası veya toprakla birleşmesi bir evlilik olarak düşünülüyor.
Hmm.